Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, HanKer çifti ödül töreninde acaba bulundular mı? Sizler için çok güzel bir video hazırladık. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Burcu Özberk ve İlhan Şen magazin gazetecileri ödül töreninde ödül sahibi oldular ve yılın en iyi romantik komedi dizi oyuncusu olarak ödül almış oldular. HanKer çifti ise ödül törenine katılmadı arkadaşlar. Lakin ödül aldılar. Yılın en iyi birbirine yakışan çifti olarak ödül almış oldular. Ve muhteşem bir video yine sizler için paylaşılacak. Her gün olduğu gibi çok güzel görüntüleri yine sizler için paylaşmış olacağız. Ve magazin gazetecileri ödül töreninde HanKer çiftini görmeyebilirsiniz. Lakin katılmasalar da onlar ödüllerini almış oldular. Hoşça kalın arkadaşlar.